CoinStamp YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerin karşısına Binance'ın düzenlemiş olduğu Öğren Kazan etkinliğini tanıtmak için geldim. Bu etkinlikten on dolara kadar kripto para kazanacağız arkadaşlar ve bu ödülü kazanmak için bir yatırım yapmanız gerekmiyor. Detaylara şimdi geçelim. Bakın, etkinlik tarihi yirmi dört Ağustos Türkiye saatiyle öğlen on ikide başlayacakmış ve kimlik doğrulamasını tamamlamış tüm kullanıcılar makaleleri okuyup videoları izleyerek tokenlar tükenene kadar kısa testleri çözerek ödülleri kazanabileceksiniz arkadaşlar. Burada tü-, e, tüm ödüller dağıtıldığında kullanıcılar bu etkinliğe katılamayacaklar ve burada dağıtılacak ödüller ilk gelen ilk alır esasına, ilk esasına göre dağıtılacak. Bu ne demek? Yani, e, bir an hızlı bir şekilde ödüller bitebilir. Bu yüzden acele etmekte fayda var. Bakın yirmi dört Ağustos saat on iki. Mesela B T D C kursu için anlatmışlar burada vesaire, örnek vermişler. Sizler de bu duyuru, bak-, duyuruya bakabilirsiniz. Zaten ben Twitter hesabımdan Binance Öğren Kazan etkinliklerini sizlerle paylaşıyordum. Bakın bir önceki etkinlikte dört Ağustos'ta cevaplarını paylaşmıştım sizlerle. Şuradan bu linki de açıklama kısmına bırakırım. Aynı şekilde şurada YouTube'da bizim Telegram kanalımız var arkadaşlar sağ üstte. Bu Telegram kanalında da cevapları koyacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Burada önemli olan dediğim gibi acele etmek. Saat on iki diyor ama beş dakika önce hazır olun siz. Mesela bu etkinlik dört Ağustos saat ondaydı fakat beş dakika erken başladı. Şuradan U M A Quiz cevaplarını bir genel olarak göstereyim size. Bir ekranı dondurup yapabilirsiniz. Şuradan diğer B T D C Quiz'in cevaplarını göstereyim. Bu şekilde quiz cevapları. Da şuradan da Band Quiz'ini göstereyim. dört Ağustos ondaydı mesela bir önceki etkinlik. Şimdiki etkinliğimiz yirmi dört Ağustos'ta. Bu şekilde bir etkinlik. Bakın burada mesela size soru olarak What Network is Band Chain on diyecek. Cevap olarak Cosmos seçeceksiniz. Bu şekilde üç tane testin cevaplarını verdim. Daha fazla testin cevabı için Telegram kanalımıza gelebilirsiniz. Şimdi burada saat on, on iki olduğunda, yirmi dört Ağustos on iki olduğunda burada Akademi Binance'da Learn and Earn linkine giriyorsunuz arkadaşlar. Ben İngilizce kullandığım için bu şekilde. Bakın burada mesela What is L S K diyor. L S K quiz'i açılacak burada. Burada şurada bakın All Rewards Redeemed. Yani ne? Tüm ödüller toplandı diyor. Burada üstünde yazacak işte bir dolar iki dolarlık U M A yazacak. Burada bu yazıyı gördüğünüz anda Start Course deyip kur-, kursa başlayacaksınız. Kursa başlayıp videoyu ilerletip hemen quiz cevaplarına bakacaksınız. Mesela burada U M A'dan örnek vereyim. Bu şekilde quiz cevapları soru geldikçe cevabına bakıp next next diyeceksiniz ve bu şekilde ödülü kazanacaksınız. Dediğim gibi acele etme olmakta fayda var. Acele etmekte. Çünkü yani geçen etkinlikte beş dakika içerisinde ödüller bitmişti. Bu şekilde sizler de katılabileceksiniz. Yatırımsız bir etkinlik dediğim gibi. Ee, daha fazla detay için de bu makaleyi okuyabilirsiniz arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur bu video. Son olarak hatırlatma için de yüz elli, e, Bitexen ödülü devam ediyor arkadaşlar. Bakın video beş gün önce çektiğim zaman yüz elli T L değerindeydi fakat şu an ödülleri gelen herkes sattığı için yüz yirmi T L değerine kadar düştü ödüller. Ama hala yüz yirmi T L kazanabilirsiniz. Yani burada da yatırımsız çekilebilir. E, yüz yirmi T L hiç yoktan iyidir açıkçası. Aynı zamanda Bitmart'tan Bitsen ücretsiz airdrop etkinliği videosu var ve aynı zamanda her gün Twitter'da hatırlatmasını yaptığım ZetaChain ödüllü testnet rehberi var.
Buradan ücretsiz N F T alabiliyoruz arkadaşlar. Bir an önce buna da katılmanızda fayda var. Günlük swap işlemi yapıp daha fazla puan kazanabiliyorsunuz. Bu videonun altında da beş bin puan kazanacağınız link mevcut. Bu şekilde etkinliklere katılabilirsiniz arkadaşlar. Şu an çok fazla airdrop kampanyası olduğu için çok da bir video, yeni bir video paylaşamıyorum. Fakat Bitexen'de onaylar hızlandı arkadaşlar. Yani artık K Y C onayları çok hızlı ve burada son olarak hatırlatma yapmak istediğim konu, K Y C'niz tamamlandıktan sonra müşteri tanıma formunu doldurun arkadaşlar. Müşteri tanıma formunu doldurunca ödül hesabınıza yatıyor ve satabiliyorsunuz. Aynı şekilde günlük hatırlatma olan ödüllü Zeta Chain testnetini de hatırlatıyorum sizlere. Bu şekilde sizler de katılabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur bu video. Bir sorunuz olursa Twitter'dan ya da YouTube'da yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Bu gibi fırsatları kaçırmamak için de abone olursanız çok sevinirim. üç bin aboneye geçtik. Değerli desteğiniz için çok teşekkür ederim. İzlediğiniz için de ayrıca teşekkürler.